Diyoruz. Arkadaşlar selamun aleyküm. Herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar 3000 TL bir kasamız var. Bunu bugün böyle bir oyun deneyeceğim. Sesi biraz kısalım. Yanımızda abimiz var. Hakan abi.
İyi geceler.
Reis.
İyi geceler arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Ki
Şansınız bol olsun.
vallahi kral. Kaç paradan çeviriyoruz lan? Çeviriyoruz. Bakmadık ki amına koyayım. 35 lira mı? Tamam.
İyi bak.
Abi kral. Şurada bir kitap yakalarsak bu var ya deli para verir bu oyun.
Olay kitapta ha.
Aynen. O Big Win diyor lan. Ne verdi 30 liraya? Başlar başlamaz iyi bir para verdi mi? 400. Oo, Mega Win diyor kral.
Oho maşallah.
600, 700 lira verdi lan. İyi. Güzel. Ama işte kitabı yakalamak önemli kral. Bedava free spin.
Oo.
35 veriyor abi. Fazla vermedi. <laughs>
Çarpan yok bunda.
Yok. Bunda kitap var reis. Bunda kitap var.
Kitap yani kitap okuyacağız yani.
3 tane kitap yakalarsak şu kitaplardan free spin'e giriyor. Free spin'e girdiği zaman tabi beleş olduğu için ne verirse kar. Ama önemli olan şu kitapları yakalamak kral.
Bu oyun ana teması kitap.
Aynen.
Kitap oku diyorum o zaman.
Hı?
Kitap iyi bir şey. Kitap okuyor.
Aynen. Ama bu oyunda pek vereceğe benzemiyor. Çünkü <clears throat>
Kaçtan çeviriyorsun?
35 liradan abi. Ya ilk girdiğin zaman oyun iyi veriyor kral.
Şu an göremedik oyunu verdi.
Şu anda hiç vermiyor ha. İşte ilk girdiği zaman iyi veriyor diye girdik. 35 liraya aldık ama vermiyor. Şans. Hadi lan. Lan bir kere girmez mi free spin'e be?
Bu ne 35-35 ya?
Vallahi kral 5 el alıyor 35 lira veriyor. Anlamadım ki. Ama bu sefer fazla... Yo yine aynı. Ulan nasıl bir oyun bu amına koyayım.
35'ten fazla vermiyor.
Aa geldi mi kral?
Ha geldi. Ha?
Geldi, bok geldi.
Gelmedi mi?
<laughs> Yok abi tam gelecekti. Bak ikincisi geliyor.
Üçüncü kitap olacak.
3 tane olacak.
Ha, yan yana.
Aynen. Hadi lan. Oğlum 3700 lira yedin lan. 700 lira verdin. 1400 lira yedi lan. Allah belanı versin oyun. Hadi. Ya bu ne amına koyayım, 35 lira veriyor lan abi.
Allah. Ben anlamadım ki abi 35'ten fazla vermiyor bu.
Allah Allah.
70 verdi hayret.
İlk defa 70 verdi. Demek ki var ya biz bu beti düşürmemiz lazım kral.
Hmm.
Betten dolayı vermiyor bence. Bet yüksek ya. Bet yüksek ki ondan abi.
Para 2000'e geldi.
2000'e düştü vallahi. Ha ilk defa lan 35'ten yukarı vermiyor ha.
Allah Allah. Vermiyor vallahi.
Görüyorsun değil mi?
Allah Allah.
35 ayarlamışlar bunu ya. Ha bu da 35.
<laughs> Nasıl bir şey lan?
Şaka mısınız amına koyayım lan?
İyi veren oyun bu mu ya?
Abi bu oyunun iyi vermesi lazımdı ya. Hiç vermiyor lan. <clears throat>
Ah.
Abi bu ne la? 20, 35, 35.
Çık bence buradan.
Vay anasını siktimin oyunu va. Allah belanı versin lan.
Baksana 35.
35'ten yukarı vermiyor ha.
Yazık para indi kaça 1800'e.
Elimizden çevirelim abi. <clears throat> Vay amına koydum oyunu ya. Siktir git lan.
Bir tane kitap vermedi lan.
Bak şimdi 25 lira verecek.
25 de vermiyor.
Vallahi eskiden 25 veriyordu, onu da vermiyor. Bak 25'e iyi bak şimdi. <laughs> Ayarlamışlar bu oyunu ya belli.
Ayarlamışlar ya. 35 mesela 35 veriyorlar 4-5 yerde.
Bak. Hadi. Ya ananı bacını sikeyim mi? Bir kere de ver anasını siktimin oyunu.
25.
Abi bu böyle bir şey yok ya. Yine 25. Ha ilk defa 50 lira verdi.
Hayret 50 lira verdi.
Abi demek ki bu oyun var ya. Ben sana bir söyleyeyim, yüksek betten vermiyor usta.
Şu an verme saati de değil.
Yüksek betten vermiyor abi. Anladım.
Bir alan almış buradan karını.
Yok bu oyun vermiyor usta. Şuna bak ya. 2000 TL yedi abi lan. <clears throat>
Bine indi para lan.
2000 TL gitti. Fullese bir.
Temuçin bundan iyidir lan.
Değil mi?
Vallahi daha iyidir ya. Bu ne sokum oyun ya.
Ya 125 yok, 12 lira verdi. Demek ki bu oyunun verme şeyi yüksek abi. O yüzden vermiyor bize. Yine 12 daha.
Hı, ama ayarlamışlar.
12'den fazla para vermiyor. Anlaşıldı bu oyun.
Bir kere kitap vermediler 3 tane.
Vallahi lan. Senin
Direkt parayı yiyor, çekiyor.
hiç girmiyor ha. <clears throat> Şuna bak ya. 12'den aşağı yukarı para vermiyor lan.
Ne varsa onu 5 el çeviriyor onu veriyor.
Değil mi? 1. Ha, Big Win yakaladık. Kaç para verecek merak ettim. 150-200 lira anca verir. Bak bu Big Win orospu çocuğu 100 lira verdi.
100 lira.
Şu 1. Şu 2. Şu 3. Şu 4. Şu 5. 6. 7. 8. 8 9 elde anca veriyor.
Üf. 125 çekiyor.
Böyle bir şey var mı lan abi? Bu var ya vermiyor vermiyor. Yüksek petten vermiyor orospu çocuğu. Bilerek vermiyor kral.
Senin kankan bir şey yazmış.
Kim o?
Adaşın. Hayatımda sizi ilgilendiren tek şey haddiniz. Mehmet. WhatsApp'ta.
Bak. Ne demek istemiş orada abi?
Bu ne lan? Bilmiyorum ki. Haddiniz.
Gördünüz mü arkadaşlar? Gördün mü abi olayı? 5 lira indirince para verdi. Kitabı da yakaladık bu arada.
Sonda yani.
Vay be. Bu oyun ne bu orospu çocuğu bir oyunmuş lan.
35'teyken vermedi.
Vay.
25'ten vermedi.
Deli para veriyor demek ki bu oyun. Kral bakacağız şimdi. Böyle bir şey var mı lan? 5 liradan 30 lan 30 TL'den çevirdik.
Verecek bir noktada da. Hep aldı şu anda.
Olaya bak ya.
Ne verir? 100 lira verir abi en fazla.
150 verir mi? Yok, 100 bile vermedi.
Şaka gibi ha. <laughs> Kaç free spin kaldı? Nerede yazıyor bunun free spin 2? Bir 50 daha geliyor. Senin verdiği paranın amına koyayım. Amına kodumun oyunu. 2000 lirayı yedi amına koyayım. Sik.
10 katı veriyor ya.
Böyle bir şey var mı abi ya?
2000 mi 3000 yedi ya.
Şuna bak ya. 250 TL para verdi lan. Beti nerede yazıyor bunun abicim? Senin gibi oyunun ben amına koyarım, amına çaktımın oyunu. Git. Siktir git amına kodum piçi. Allah belanı versin seni ya.
Çok aradın bu oyunu sen.
Şaka mısınız amına koyayım?
Şimdi senden sonra birisi girer tek alır hepsini.
Aynen öyle amına. Bu işler böyle abi. 1 milyon diyor. Bu ne? Şuna girelim mi? Ondan çıktık buna girdik baba. Bu belki verir amına koyayım. 1 milyon diyor lan. Hayır. Ne diyor? Devam et. 12 TL 12 diyor. Kaç paramız var abi? 850. TL'yi artıralım biraz. 14 yapalım. Bu ne? 50 spinden dön bakalım. Bu yine veriyor lan arada sırada abi. <laughs>
<laughs> Hiç vermiyor.
Bu ne oldu şimdi? 50 dedik biz buna. Bu ne amına koyayım ya? Bu oyun kendi kendine mi duruyor amına koyayım? Allah Allah. Bu neymiş abicim ya? Hah.
Bu oyun verir gibi reis. 1 milyon megabyte diyor lan. <laughs> Kral.
Yeni bir oyun belki de.
Hı?
Belki de yeni bir oyun.
1 milyon diyor lan. Da pek vereceğe benzemiyor bu oyun. Wild mi gelecek şimdi? Ne gelecek buradan? Oo, 57 lira verdi lan. İyi. Hiç yoktan yine iyi.
Kısa günün kârı. Ötekisi hiç vermiyor ya.
Vallahi. Mamutlar gelecek. Mamutlar herhalde. Ne oldu abi? Bu oyun nasıl bir oyun lan? Oo. 38 daha verdi. İyi.
<laughs>
Bu daha iyiymiş amına koyayım.
En azından veriyor.
<laughs> Vallahi billahi. Bu daha iyiymiş anasını satayım. Değil mi? Bu daha iyiymiş. 1 milyon veriyormuş lan. 1 milyon megabyte diyor. Oyunun ismi mi 1 milyon acaba? <clears throat> Oyunda hiç heyecan yok da neyse. <laughs>
Video çekiyor musun?
Bu oyunda hiç heyecan yok kral. Şu mamutların gelmesi lazım.
Açıklama okudu mu sana oyunla ilgili?
Vallahi açıklamasını ya göremedim ki. O 16 lira verdi. İyi. Bak kral, paranın altında kalacağız şimdi. Bir wild daha gelir misin? Yok. Wild gelmesi lazım abi.
Bu işte bit var ha.
Aynen 46 46 gidiyor bakalım hadi. Paramız kaç be? Paramız nerede yazıyor? 700 TL'miz var kral. Tamam yine de ha wild geldi dur. Olaya bak sen. Anasını sikeyim, ne oldu lan?
Oo.
3000 lira verdi lan kral.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Ya.
Ulan bu ne lan? 3434 bin mi lan?
3473 lira.
Ananı sikeyim. Free spin'e de girdik. Dur. Olaya bak sen. Oğlum ne oldu lan?
8400 lira verdiler lan.
Abi
3473 kuruş lira verdi.
ne oldu abi, anlamadım ki oyunu.
Free spin'e mi girdik şimdi biz? Dur. Ha, free spin'e girdik. Ne oldu abi? Kaç para verdi? Anlamadım ki amına koy. Yo, 3400 lira vermemiş ki amına koy.
Demin verdi gösterdi ya.
Yazmıyor ki abi. Dur, olaya bak sen kral. 25 TL verdi lan. Bu ne lan?
<laughs>
Toplam kazanç 3551'di. Ha tamam, burada yazıyormuş lan.
Yukarıda.
Anasını sikeyim, ne verdi lan? İyi verdi abi.
Orada ötekiden çıktığını kazan aldım buradan.
Vallahi aldık. Şuna bak lan, güzel verdi oyun. Kaç bedava 3 tane kaldı reis.
Çarpı 8 de verdi.
Oo. At bir mamut daha oraya. Ekstra bedava çevirme diyor. Ananı sikeyim.
Oh.
Olaya bak sen. Para geliyor kral.
Para altında kalacağız şimdi.
Vallahi paranın altında kalacağız gibime geliyor. Hadi. Ananı sikeyim.
Of.
Ananı sikeyim.
3110 daha geldi.
3000 lira daha geldi. Ananı sikeyim.
<laughs> Ya, bu daha iyiymiş lan.
Lan bu ne?
6700 oldu şu anda.
Ulan anasını sikeyim. Nasıl bir oyunmuş abi bu?
Ben anlamadım ki. 10.000 olur mu lan?
Abi ben böyle bir oyun görmedim ha.
Geldi.
Anasını sikeyim.
Bak.
288 ha. 2800 zannettim.
Of. Çarpı 11.
O ne lan? Oğlum bu nasıl bir oyunmuş?
10.000 olur 10.000. Hadi.
Yok olmadı kral. Ama 6000 lira iyi verdi kral.
İyi tabii 7.000 lira ya.
Oo.
Ya.
7668 diyor abi.
Görüyor musun karı?
Vay amına koyayım lan.
Oyundan çıkma.
Baba ben bunun şeyini artırayım. Ama vermez de. <clears throat>
Fazla artırma. Temin şu anda verdi ya.
Kral 36'dan çeviriyoruz bakalım. Ulan ne verdi abi? Bu oyun yine iyi veriyor abi.
Ötesi gudubet anasını satayım gudubet.
Olayı gördün mü? Lan hiç vermedi. Öbür oyun hiç vermedi ya. Ananı sikeyim.
O bit geldi.
Wild mi geldi lan?
Ha. Düşüyor abi baksana.
<coughs> Yo. Lan bu yine veriyormuş anasını satayım ha. Düşüş kazanç diyor. Hadi oğlum.
Bir mamut daha verir misin? Oo 122. O abi.
O.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun deli para veriyor ha.
<laughs>
1 abi ben bu oyunu yazayım. 1 milyon. Oyunun ismi 1 milyon değil mi?
Megaways.
1 milyon.
Aha 50 çarpı verdi.
Hadi canım. Ananı sikeyim.
<laughs>
Oğlum lan abi.
Baksana oğlum.
<laughs> Anasını sikeyim lan bu ne? Oyunun ismini yazıyorum.
Megaways.
Megaways.
1 milyon megaways.
Ulan abi. Allah'ım ya Rabbim.
Keşke bu oyuna girseydin lan hep.
Bak sen ulan.
Aha çarpı 2.
Anasını sikeyim, bir 6000 daha gelir şimdi bak. Olaya bak şimdi bak. Hadi oğlum. Oyun zevksiz gibi gözüküyor ama iyi para verdi kral.
Az sesini açsana. Hiç ses yok. Anlayalım biraz ne olduğunu.
Ulan.
Of.
Ananı sikeyim.
Of. Of.
Ulan abi.
Güzel bu oyundan çıkma sakın ha.
Vallahi çıkmam ben bu oyundan.
<laughs> Çıkma.
Ulan şeyi kaybettik ha. Oyunu kaybettik anasını satayım.
Oyun nerede?
Abi yemin ediyorum bu oyun var ya. Deli para veriyormuş lan.
2350 şu anda. Para 10.000'i geçti kuzen.
Vallahi 10.000'i geçecek gibi.
Geç şu an geçti geçti.
Abi deli oyunmuş lan bu.
<laughs> Baksana 2,5 milyar var yukarıda. Şu an 10.200.
Vay amına koyayım lan.
Bir de ücretsiz döndürme değil mi bu?
<clears throat> Aynen. Ha, 2000 daha geldi abi.
10.000 ya şu anda. Ha işte 10.000. Bak kuzen 10.200. <laughs>
Abi. Arkadaşlar. Ben burada abi. Bahsimi düşürüyorum. Abi 10.000 lira yaptık. Çıkacağım.
Çıkacağım mı?
Aynen abi. 20 liradan şöyle çevirelim. Tamam mı? Baba gerek yok oynamaya değil mi?
İyi para 10.000 lira ya.
Vallahi iyi para.
Sevdim bu oyunu ama.
Vallahi güzel veriyormuş abi. 3000 liramız vardı.
O bir ay vermese bir ay 19-20 düşüyor. Bir şey düşüyor.
Vallahi lan.
Bak.
Böyle bir şey yok ya. Oyun böyle olacak amına koyayım ya. Buna kaç para kaldı? 10.100 lira kaldı. 10.080. Yok elle çevireceğim abi. 42 lira kaldı. Düşürelim bunu. 14 liradan çevirelim.
Otomatik çevirme.
Aynen. La.
Bak. Bobut geldi.
Ulan en azından para atıyor bu oyun var ya. <laughs> Bir wild daha gelir misin diyecektim, olmadı. Arkadaşlar ben burada bırakıyorum. 3000 liraya 10.000 lira arkadaşlar. 7000 lira kar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videolara beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'la beğeni aynı şey ama biz alışkanlık olmuş ağzımızda. Videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Kapatıyorum arkadaşlar.